Merhabalar, Psikanaliz Sohbetleri podcast serisinin 4. bölümüne hoş geldiniz. Bugün nefret ve ırkçılık konusu üzerine konuşmaya devam edeceğim. 3. bölümde nefret kavramına psikanalitik açıdan bakmış ve ırkçılık meselesi üzerine konuşmuştuk. Dilin varlığa bir eksik boyutu dahil ettiğini ve varlığın bu eksiğe verdiği birincil yanıtın tutkular olduğunu söylemiştik. Bu üç tutku ise şunlardı: Nefret, aşk ve cehalet. Özneleşme ve insanlaşma süreci ya da diğer bir deyişle uygarlaşma süreci varlıkta bir eksiğe yol açar. Ve varlık bu eksikle başa çıkmak durumundadır. Nefrette söz konusu olan şey, varlık tarafında ortaya çıkan eksikten ötekinin sorumlu tutulmasıdır. Özne şöyle söylüyor gibidir: bende bir eksik var ve bunun nedeni sensin ya da bunun nedeni şu insan grubu. Bunu anlamanın en kolay yolu ise ırkçılığa bakmaktır. Irkçı özne ötekinin sahip olduğu artı keyiften nefret eder. Bu keyfe bir zamanlar kendisinin sahip olduğunu ama ötekinin gelip bu keyfi ondan çaldığını düşünür. Ve bu yüzden ötekinden, örneğin Müslümanlardan, Alevilerden, Kürtlerden, Yahudilerden, Suriyelilerden nefret eder. Halbuki sorun genelde çok daha derindir. Irkçı bireyin ulaşamadığı imkanlar, örneğin sosyal haklar, iş sahibi olma, barınma imkanı vesaire, bu öteki insan topluluklarının suçu değildir. Bu toplulukların yaşadığı zorluklarla ırkçı bireyin yaşadığı zorluklar benzer sistemsel eşitsizliklerden ve yapısal kusurlardan köken alır. Ama bu kusurları sorgulamak yerine suçu çok çabuk bir şekilde görünür bir faile atmak çok daha kolay ve kestirme bir yoldur. Böylelikle nefret edilecek fail görünür hale de gelmiş olur. Örneğin hem Türkiye'nin hem de uluslararası toplumun Suriye politikasını eleştirip politik bir tutum almaktansa Suriyeli sığınmacılardan nefret etmek çok daha kolay ve zahmetsizdir. Irkçı özne bu yolla hem yel değirmenleriyle savaşıyor gibi hissetmez hem de düşman onun için bir cisim kazanmış olur. Bu durumun en bilindik örneklerinden birisi İkinci Dünya Savaşı'ndan önceki uzun yıllar boyunca Avrupa'da yükselen Yahudi karşıtlığıdır. Bu karşıtlığın Marksist yorumuna göre aslında nefretin hedefi Yahudiler değil, kapitalizmin ta kendisidir. Kapitalizmin yarattığı derin eşitsizlik, ağır çalışma koşulları gibi olumsuz durumlar sisteme değil, sistemi yozlaştırdığı düşünülen bir gruba atfedilmiştir.
Dolayısıyla tüm üretim ilişkilerinin sorgulanacağı büyük bir politik mücadeleye girişmektense, yaşanan eşitsizliklerin kapitalizmin doğasına içkin olabileceğini düşünmektense, bu sistemi bozan bir grup insanı hedef almak daha kolaydır. Ya da diğer bir ifadeyle bu sistemin yozlaşmasına yol açtığı düşünülen bir grup insanı hedef almak daha kolaydır. Yine tekrar edersem, nefret diğer bir tutku olan cehaletle çok yakın bir ilişki içerisindedir. Bendeki eksikle ilgili hiçbir şey bilmek istemiyorum diyen özne her an ötekinden nefret eder hale gelebilir. Nefretle ilgili bir diğer boyut ise şudur. Özne kendi eksiğine dair cevabı ötekinde arar demiştik. Fakat ötekinin ona bu cevabı verebilmesi, ona bir garanti, nihai bir tutarlılık verebilmesi mümkün değildir. Lacan, eksiğin yalnızca varlık tarafında olmadığını, yani özne tarafında olmadığını, ötekinin de eksik olduğunu söylemiştir. Yani ötekinde de bir eksiğin yer aldığını söylemiştir. İşte bu yüzdendir ki dünyada hakikati bulduğunu iddia eden, tüm cevaplara sahip olduğunu iddia eden sayısız ideoloji, din, tarikat vesaire mevcuttur. Ve hepsinin iddiası aynıdır. Hakikatin ne olduğunu ben size söyleyebilirim. Ama bu yapısı gereği imkansızdır. Tüm özneleri tatmin edebilecek yanıtı bulmak mümkün değildir. Varlığın karşılaştığı çıkmazlara ve öznede yer alan eksiğe öteki hiçbir zaman tam ve eksiksiz bir yanıt veremez. Çünkü ötekinde de bir eksik vardır. Dolayısıyla öznenin ötekinden nefret etmesinin en önemli nedenlerinden birisi de budur. Lacan 20. semineri olan Ankor seminerinde şöyle der. Onlar benden nefret ediyorlar diyorsam bunun nedeni benim bir bilgiye sahip olduğumu farz etmemeleridir. Aşka baktığımızda ise durum tam tersidir. Lacan, aşkın söz konusu olabilmesi için ötekinde bir bilginin farz edilmesi gerektiğini söyler. Öteki benim eksiğime dair bir yanıta sahiptir ve onu bu bilgi sayesinde, eksiğime dair onda farz ettiğim bu yanıt sayesinde severim. Farz ettiğim diyorum çünkü aslında onda bu cevap yoktur. Bu cevabın onda olduğuna inanmam gerekir. Eğer ötekinin eksiğime dair bilgiye sahip olmadığını anlarsam, aşkım her an nefrete dönüşebilir. İşte burada aşk ve nefret arasındaki yakın ilişkiyi görmek de mümkün hale gelir. Ötekini benim hakikatime dair sahip olmadığım bir bilgiye sahip olduğunu düşündüğüm sürece severim.
Ne zaman ki onun bu bilgiyi vermeye muktedir olmadığını anlarım, bu cevabın onda olmadığını düşünmeye başlarım, ondan nefret etmeye de başlarım. Dolayısıyla nefretin bir diğer tanımı da ötekinin hiçbir zaman tam, bütün ve tutarlı olmaması ile ilgilidir. Özne, kendi eksiğinin yanıtını aramak için ötekine başvurur. Fakat ötekinde yine bir eksikle karşılaşır. Çünkü öteki ona nihai yanıtı, mutlak yanıtı veremez. İşte bu cevapsızlık her an özneyi ötekinden nefret eder hale getirebilir. Çok sevilen birisinin her an nefret nesnesi haline gelmeye aday olması bu yüzdendir. Burada dikkat çeken husus, cehalet tutkusunun hem aşkta hem de nefrette iş başında olmasıdır. Lacan, cehalet tutkusu derken öznenin kendi eksiği hakkındaki bilgiyi bilmeme isteğini kasteder. Kendinize dair eksik hakkında hiçbir şey bilmek istemezseniz, ya bu eksiğin cevabının ötekinde olduğunu farz edersiniz ve onu seversiniz, ya da bu bilgiyi ötekinde bulamaz ve ondan nefret edersiniz. Her iki durumda da öznenin kendi tarafındaki, kendi varlığındaki eksiğe ilişkin soru ötekine atfedilir. Öznenin kendi eksiğiyle ilişkilenmesi ise özne için tutkunun ötesine geçebilme imkanı sunar. Yani arzuya. Özne kendisinde ortaya çıkan eksik sayesinde, diğer bir deyişle kastrasyon sayesinde arzular hale gelir. Ve kendi eksiğiyle ilişkilendiği ölçüde arzusunun önündeki engeller ortadan kalkar. Bu yüzden psikanaliz analizanı ötekindeki eksikten kendi eksiğine doğru yöneltir. Sona doğru yaklaşırken Lacan'dan yaptığım uzun alıntıyla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Lacan birinci seminerde şöyle demişti. Fakat nefrete dair bu imgesel boyut simgesel tarafından çerçevelenir ve nefret düşman yok olduğunda bile ortadan kalkmaz. Bu alıntının nefreti anlama konusunda fazlasıyla önemli olduğunu düşünüyorum. Nefret sadece düşman olarak görülen kişinin ya da grubun varlığını hedef almaz.
Öznenin kendi eksiğiyle ve ötekinin eksiğiyle yakından ilişkilidir. Eğer öyle olmasaydı, yani nefret sadece ve sadece düşman olarak görülen kişinin ya da grubun varlığını hedef almış olsaydı, düşman yok olduğunda ya da düşmanın bize zarar veremez bir uzaklığa çekildiğini anladığımızda nefretin bitmesi gerekirdi. Ama böyle olmaz. Nefret bir türlü sona ermez. Hatta nefretin nesnesi çok uzakta. Gerçeklik içerisinde bizim hayatımıza hiç değmeyecek bir noktada bile olabilir. Burada çokça atıf yapılan Yahudi düşmanlığı üzerinden bir örnek verilebilir. Avrupa'nın birçok yerinde en radikal Yahudi düşmanlığı, Yahudilerin nüfus olarak en az olduğu yerlerde olmuştu. Yahudilerle ilgili benzer bir durumun Türkiye'de de olduğunu söylemek gayet mümkün. Yani hayatında bir kez bile Yahudi görmemiş ama Yahudilerden ölesiye nefret eden birçok insanın Türkiye'de yaşadığını söylemek mümkün. Dolayısıyla burada söz konusu olan şey, öteki olarak konumlandırılan kişinin ya da topluluğun somut varlığından ziyade öznenin libidinal ekonomisinde ya da diğer bir ifadeyle öznenin ruhsallığında kapladığı yerdir, aldığı konumdur. Ve öznenin içinde bulunduğu söylem ona çoğu zaman eksiğine ilişkin sorumlu tutabileceği bir fail, bir öteki verir. Örneğin Türkiye ilerleyemiyor mu? Bu kesin dış güçlerin suçudur. Ekonomi kötü mü gidiyor? Dış güçlerin bu işte kesin bir parmağı vardır. Türkiye'de yaşayan vatandaşların bir kısmı kendisini ikinci sınıf olarak mı hissediyor? Bu onların açgözlülüğünden ve kıymet bilmemelerinden kaynaklanmaktadır. Vesaire vesaire. Ama psikanalitik açıdan baktığımızda özne yine de sorumludur. Özne bu söylemi sorgulayıp sorgulamama konusunda bir sorumluluğa sahiptir. Hem Freud hem Lacan bu konuda oldukça nettir. Özne dilin, toplumun ve kültürün pasif bir alıcısı değildir. Bilinç dışı düzeyde de olsa özne her zaman yaptığı seçimlerden sorumludur. Bu yüzdendir ki eksik tüm özneler için nefret ya da ırkçılık yaratmaz.
Öznenin eksiğe nefretle yanıt vermesi, bilinç dışı da olsa bir seçimi içerir. Çünkü eksikle ilişkilenme meselesi yapısal olarak nefrete ya da bu düzeyde bir nefrete yol açıyor olsaydı, ırkçılığın bütün bireylerde ya da nefretin bütün bireylerde, bütün öznelerde birbirine benzer şekilde, benzer miktarlarda bulunması gerekirdi. Ama biliyoruz ki durum hiç öyle değil. Hiç ırkçı olmayan ve dünyaya karşı, etrafındaki insanlara, ötekine karşı bu kadar fazla nefret duymayan özneler de var. İşte tüm bu tutkuların ötesinde ise arzu vardır. Tutkulara tabi bir özne olmaktan arzulayan bir özne olmaya geçiş de öznenin sorumluluğunu içerir. Çünkü belirttiğim gibi eksik sadece tutkulara yol açmaz. Tutkuların ötesine geçebilen bir özne için eksik aslında bir imkan doğurur. Psikanalizin iddiası budur. Bu imkan da şudur: arzulamak. Arzulamak ise ancak ve ancak eksiğin sorumluluğunu almakla mümkün hale gelebilir. Tabii arzu meselesi başlı başına çok geniş ve çok kapsamlı bir konu ve ilerleyen bölümlerde mutlaka üzerine konuşacağım ve geniş kapsamlı olarak ele alacağım bir konu. O yüzden arzu ile ilgili şimdilik bunları söylemenin yeterli olduğunu düşünüyorum. Lacan'dan günümüze ışık tutabilecek ve bizleri düşünmeye davet eden bir alıntıyla konuşmamı bitirmek istiyorum. Şöyle diyor Lacan birinci seminerde İngilizcesinin 277. sayfasında. Yine de bugünlerde özneler nefret deneyiminin en yıkıcı biçimlerinin yükünü omuzlamak zorunda değil. Peki neden? Çünkü uygarlığımız kendi kendine yeten bir nefret formudur. Nefret çok basit bir şekilde rasyonelleştirilir ve gündelik söylemde birçok kılığa bürünür. Alıntının sonu. Evet, nefretle ve ırkçılıkla ilgili söyleyeceklerim ve bu konunun etrafında aşkla ve cehaletle ilgili ve arzuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki podcast'in başlığı psikanaliz ve cinsel kimlik olacak ve 31 Ekim tarihinde yayımlanacak. İyi günler.